Hanımlar merhaba. Renk geçişleriyle, kumaş kalitesi ve kalıbıyla çok beğendiğim bir elbise modelini tanıtacağım sizlere. yüz kırk santim boy uzunluğumuz var. Tüm özel günlerinizin kurtarıcısı olabilecek, günlük hayatınızda da rahatlıkla kullanabileceğiniz bir elbise. Özellikle kumaş kalitesine ben bayıldım. Buble saten kumaştır. Şöyle kendinden hafif parlak, çok şık bir, e, dokusu var. Kesinlikle iç göstermez ve kolay kolay bozulma yapmayacak bir, e, kumaşa sahip. Şu şekilde seyyar bir kemeri var. İsterseniz salaş olarak vücut hatlarınızı belli etmeyecek şekilde kullanabilirsiniz. Özellikle, e, anne adayı, hamile bayanlarımız da rahatlıkla kullanabilirler. Kol manşetlerimiz lastikli. İki renk seçeneğim var. Pudra ve üzerimdeki mavi rengimiz mevcut. Şöyle arkadan da modelimizi göstereyim. bir iki üç beden şeklinde otuz altıdan kırk sekiz elliye kadar rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bekliyorum.